Meydan T V'ye hoş geldiniz. Eski defterlerdeyiz. Doktor Yüksel Nizamoğlu ile birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Bugün biraz farklı bir şey yapacağız. Bir portre çalışacağız hep birlikte. Enver Paşa portresi. Enver Paşa malum tarihimize mal olmuş bir isim. İyi yanlarıyla, kötü yanlarıyla. Ben hemen ilk ve genel bu tip konularda en çok sorulan soruyla başlayayım. Enver Paşa kimdir? Nasıl bilirdik Enver Paşa'yı?
Evet, Enver Paşa tabii bir fenomen. Bir taraftan kahraman, bir taraftan vatan haini. Hani böyle karşıt görüşler var. Türkçü, Turancı ideolojiyi savunanlar için mesela Şehit Enver Paşa, böyle farklı bir yaklaşım var. Büyük hizmetleri olmuş. Osmanlı'nın düştüğü durumdan kurtarılması adına büyük çalışmalar yapmış, fedakarlıklar yapmış birisi. Ama diğer taraftan da genelde Kemalist kesim tarafından da daha çok böyle maceracılığıyla öne çıkarılıyor ve Enver Paşa'nın herhalde en büyük talihsizliği sürekli bir mukayeseye kurban gitmesi. Yani objektif değerlendirmeler yerine efendim Atatürk'le mukayese edilmesi, farklı bir şekilde ortaya çıkmasına sebep oluyor. Tabii işin üzücü tarafı şu, Enver Paşa sonuçta Osmanlı tarihine ve Cumhuriyet'in kuruluş aşamasına damga vurmuş bir şahsiyet. Bir devletin öyle ya da böyle yıkılış aşamasında rol oynamış bir şahsiyet. Yine Meşrutiyet'in ilanında lider olarak görev almış bir şahsiyet ama böylesine önemli bir şahsiyet hakkında doğru dürüst bir biyografi yok. İşte onun hakkında Şevket Süreyya Aydemir meşhur Makedonya'dan Orta Asya'ya Enver Paşa diye iki cilt kitap yazmış. Bir, bir kez daha baktım kitaba mesela bu biyografi programı öncesinde. Şöyle bir problem var. Genel itibarıyla Enver Paşa ile ilgili bilgiler yerine araya işte Abdülhamit rejimi hakkında başka şeyler böyle biraz farklı bir konuya, farklı bir alana kaymış. Üzücü tarafı şu, üniversitelerde çok ilgi duymamışlar Enver Paşa meselesine ve Enver Paşa hakkında hayatını baz alan bir biyografi çalışması Türkiye'de şu ana kadar yapılmış değil. Kısmi çalışmalar yapılmış. En son tamamlanmış çalışma mesela sadece Türkistan günlerini inceliyor. bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi ikiyi ele almış. Ne yazık ki bu tabii çok ciddi bir talihsizlik hem Enver Paşa için hem de böyle bir biyografiyi masaya yatırıp incelemek için elimizde böyle ayrıntılı çalışmalar olduğunu söylememiz mümkün değil.
Dolayısıyla aslında Enver Paşa kimdir çok da bilmiyoruz diyebilir miyiz?
Yani kesinlikle e, benim kanaatim o. Yani dediğim gibi böyle yerin dibine batırmak için veya yüceltmek için çalışma yapıldığında veya konuşulduğunda bu sefer tam anlamıyla anlaşılması mümkün olmuyor. Halbuki Enver Paşa tabii tarihi bir şahsiyet. İşte bin sekiz yüz seksen birde İstanbul'da dünyaya geliyor. Ailesinin kökenini Gagavuzlara götürüyorlar. Yani Gagavuzlar biliyorsunuz bugün Moldavya'da yaşayan ve asıl itibariyle Türk olan, Türkçe konuşan ama Hristiyan olan bir topluluk. Enver Paşa'nın soyu da zannediyorum altıncı kuşağa kadar o şekilde götürülüyor. Yani altıncı kuşak döneminde Kırım taraflarında işte yaşarken orayla diyalog halinde, hatta orada bir görev de var babasının. Saraya zannediyorum Kırım Sarayı'na bir şeyler satıyor ve sonrasında da Müslüman oluyor ve daha sonra da babası da memur, İşte İstanbul'da doğuyor. İstanbul'da okula başlıyor. Fakat babasının memuriyetinden dolayı Manastır'a gidiyorlar. Manastır tabii yani Makedonya, bugün Makedonya, Kuzey Makedonya adını alan ülke sınırları içerisinde yer alan bir yer. Özelliği de şu, Makedonya bölgesi Bulgaristan'ın bağımsızlığını elde etmesinden sonra, daha doğrusu Bulgaristan'ın bin sekiz yüz yetmiş sekizde özel bir Osmanlı'ya vergi veren bir prenslik haline gelmesinden sonra Bulgarların en büyük ideali sınırlarını genişletmekti ve burada da hedeflerinde Makedonya bölgesi vardı. Bulgarların bu politikasına karşı bir taraftan Sırplar, bir taraftan Yunanlılar rahatsızlık duydular. Onlar da aynı benzer faaliyetlere giriştiler ve buna karşılık yaşanan gelişmeler, sürekli orada ortaya çıkan çatışmalar Makedonya sorunu adını verdiğimiz bir sorunun doğmasına yol açtı. Avrupalı devletlerin de olaya müdahalesi sonrasında Müsterk programı denilen bir program tatbik edilmeye başlandı. İşte oraya yabancı devletlerin nezaretinde işte jandarmayı birisi üstleniyor, diğer kalemleri farklı devletler üstleniyor ve orada problemlere çözüm bulmak amacıyla yabancı devletler bizzat Makedonya sorununda aktif rol almaya başladılar. Manastır'ın böyle bir özelliği var ve Manastır'da üçüncü Ordu'nun en önemli merkezlerinden birisi. Aynı zamanda askeri rüştiye ve idadi mektebi bulunuyor. Enver Bey de Rüştiye ve İdadi burada bir Rumeli'ye o dönemden aşina bir şahsiyet. Zaten ailesinin kökeni itibarıyla zaten öyle bir bağlantı söz konusu. Daha sonra İstanbul'a geliyor. İstanbul'da Harp Okulu'nu bitiriyor. Harp Okulu yıllarında çok başarılı gözükmüyor ama daha sonra Erkan Harbiye Mektebi'nde zannediyorum dördüncü olarak bitiriyor. Bu tabii çok büyük bir başarı ve tayin olduğu yerde gene daha önce işte Rüştiye ve liseyi okuduğu, İdadi'yi okuduğu Manastır bölgesi ve Manastır'da görev yapmaya başlıyor. Bunu özellikle niye vurgu yapıyorum? Çünkü o bölgede eşkıya takibi yapması gerekiyor. Bulgar ve Sırp çetelerini, Rum çetelerini takip edecek ve böyle bir rol üstleniyor. Tabii bunun anlamı şu, bir taraftan da gerilla harbi dediğimiz bir harbe girişmiş oluyor ki burada legalitenin yanında illegalite de devreye giriyor. Ben Manastır Vilayet Gazetesi'nin iki yılını incelemiştim daha sonra iki makale şeklinde. O dönemde Enver Bey'in ismiyle karşılaştım. Kazandığı başarılarla daha o dönemde Vilayet Gazetesi'nde ismi geçen, İstanbul tarafından taltif edilen, rütbesi arttırılan bir subayla karşı karşıyayız. Ve bu arada Enver Bey Rumeli'de İttihat Terakki'nin Manastır Şubesi'ni kuruyor. İşte Osmanlı Hürriyet Cemiyeti adıyla daha sonra İttihat Terakki ile birleşecek örgüt Selanik'te kurulmuştu biliyorsunuz Talat Bey ve arkadaşları tarafından. Manastır Şubesi'ni de Enver Bey Kazım Karabekir'le beraber oluşturuyor ve tabii orada ciddi bir örgütlenme gerçekleştiriyor ve unutmayalım ki ikinci meşrutiyetin ilanını sağlayan Selanik değildir. Yani Manastır sağlamıştır asıl itibarıyla. O bölgenin subayları Enver ve Niyazi Beyler biliyorsunuz dağa çıktılar ve onların gayretleri sonucunda da ikinci meşrutiyet ilan edildi. Ve böylece binbaşı Enver Bey bir anda bütün Osmanlı kamuoyunun tanıdığı bir şahsiyete dönüşüyor. O artık bir hürriyet kahramanı. Kartpostallar basıldığını görüyoruz. Reklam amaçlı şeylerde sürekli Enver Bey'in ismi öne çıkarılıyor ve Enver Bey bu şekilde bir milli kahramana, hürriyet kahramanına dönüşüyor bin dokuz yüz sekizde. Kaç yaşında? bin sekiz yüz seksen bir doğumlu demiştik. İşte on dokuz sekiz. Henüz daha yirmi yedi yaşında bir insandan bahsediyoruz. Bütün Osmanlı kamuoyuna mal olmuş bir şahsiyet olarak Enver Bey söz konusu. Ve Enver Bey Meşrutiyet'in ilanından sonra Almanya'ya gönderiliyor. Almanya'da askeri ateşi olarak görev yapıyor. Bu da tabii enteresan bir şey. Şimdi Osmanlı, hani Enver Bey'in şahsiyetinin oluşumu açısından bakın bir Rumeli faktöründen bahsettik. İkinci faktör de Harp Okulu faktörü, Harp Akademisi faktörü, Erkan Harbiye Mektebi. Orada da Goltz Paşa'nın izlerini ciddi şekilde görmekteyiz. Goltz Paşa Prusya ve sonrasında Almanya'nın önemli subaylarından birisiydi. Osmanlı askeri sistemini, askeri okul sistemini geliştiren kişidir. Goltz Paşa damgasını vuran kişidir ve Enver Bey üzerinde de çok tesiri olduğunu tahmin etmek zor değil. Ve özellikle Almanya'ya gelmesi, Berlin'de askeri ateşi olarak bulunması Enver Bey'in daha sonraki süreçte Almanların yanında savaşa girme kararını vermesinde etkili faktörlerden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Zaten Almanlara karşı subaylarda büyük bir sempati vardır. Bir de devrin şartları gereği İngiltere, Fransa ile Osmanlı mücadele halinde. Buna karşılık Almanya ile sınırı yok. İkinci Abdülhamit döneminden itibaren Almanya ile münasebetler hep olumlu yönde gelişmiş. Haydarpaşa, Bağdat Demiryolu Almanlar tarafından inşa edilmiş. Almanlar Osmanlı'nın müttefiği olarak gözüküyor. Abdülhamit otuz bir Mart olayından sonra tahttan indirilecek ama Enver Bey ve İttihat Terakki ekibi aynen Abdülhamit gibi gene Almancı siyaseti, Almanya yanlısı politikayı devam ettireceklerdir. Eşkıya takibindeki rolüyle Manastır'da isim yapmıştı Enver Bey ama tabii yerel bir isimdi. Fakat hürriyet kahramanı olarak meşrutiyetin ilanıyla tekrar kamuoyuna mal oldu. Önemli şeylerinden bir tanesi de Abdülhamid'in tahttan indirildiği otuz bir Mart olayı sonrasında işte Hürriyet Ordusu biliyorsun otuz bir Mart olayı sırasında İstanbul'a yürümüştü ve Hürriyet Ordusu Yıldız Sarayı'na girerken Karabekir de bunu çok ayrıntılı bir şekilde anlatır. Gene Ali Cevat Bey diye o dönemin Abdülhamid'in yaverlerinden birisinin kitabı da var, hatıra eseri var. Orada da ayrıntılı bir şekilde anlatılır. Enver Bey oraya giren birliklerin başındadır. Dolayısıyla Enver Bey bir kez daha kahraman yapılmıştır. Osmanlı kamuoyunun yakından bildiği, tanıdığı bir şahsiyete dönüşmüştür. Enver Bey'in bundan sonraki gene önemli bir rolü Babıali baskınıdır. Balkan Harbi'nde Osmanlı orduları savaşı çok kısa zamanda kaybedince bir hükümet darbesi gerçekleşti Kamil Paşa hükümetine karşı ve Enver Bey'i biz bu sefer Babıali baskınında görüyoruz. yirmi üç Ocak bin dokuz yüz on üçte Kamil Paşa'ya istifa mektubunu imzalatan kişi de gene Enver Bey'dir. Enver Bey diyorum bakın daha paşa değildir. Yani bin dokuz yüz on üç yılında henüz otuz iki yaşında bir şahsiyetten bahsediyoruz. O yaşta Osmanlı siyaseti noktasında her konuda etkili olan, her noktada yönlendiren bir şahıs olarak bu şekilde Enver Bey karşımıza çıkıyor.
Peki Almanların tabiriyle Osmanlı'nın Enverland olarak dönüşümü nasıl gerçekleşiyor?
E, hani burada belki şu soruyu sormak lazım. Almanlar hani bu isim veriyor da Osmanlı kamuoyunun, Osmanlı toplumunun bakışı ne? Benim kanaatim Enver Bey'in sonrasında Paşa kamuoyu tarafından, halk tarafından sevildiği şeklinde. Mesela Trablusgarp'ta savaşmış, işte daha önce diyelim eşkıya e, takibi yapmış, hürriyet kahramanı olmuş. Ondan sonra Babıali baskınında ön plana geçmiş ve bakın arkasından ne yapıyor? Balkan Harbi'nde Kaybedilen Edirne'yi geri alan birliklerin başında gene Enver Bey var. Ve bu yönüyle Enver Bey bir anda bin dokuz yüz sekize götürecek olursak beş yıl içinde müthiş bir popülerlik kazandı. Ve bu popülerlik Osmanlı iç politikasında onu bir numara durumuna getirdi. Ve tabi orada Enver Bey'i Edirne'nin alınmasından sonra general yapıldı. Çok kısa sürede bakın. E, yaş itibariyle efendim otuz iki yaşında bir generalimiz var. Bütün mertebeleri böyle ışık hızıyla kat ediyor. Ve bu arada Enver Bey aynı zamanda saraya damat oluyor. Naciye Sultan'la izdivacı gerçekleşiyor. Zaten padişahın rolü azalmıştır normalde bin dokuz yüz dokuz Anayasası'ndaki değişikliklerle. Fakat sonuç itibariyle aynı zamanda halifeliği elinde bulundurması itibariyle yani sarayın gücünü de bizzat kontrol eden bir kişiden bahsediyoruz. Toplumun kendine karşı büyük bir desteği var. Mesela Trablusgarp'ta gitmiş, gönüllü birliklere kumanda etmiş. Orada efendim İtalyan ilerleyişini durdurmayı başarmışlar. Bu sıraladığımız başarılar, e, saraya damat olması gibi avantaj, bütün bunlar Enver Paşa'yı, Enver Bey'i bir anda Osmanlı'nın bir numarası haline getiriyor. İttihat Terakki içinde de tabii avantaj şu bakın. Hani Talat Cemal ve Enver faktöründen bahsediyoruz. Efendim partinin işte gene daha sonra başbakanlığını yapacak Said Halim Paşa faktörü var ama asıl itibarıyla ordunun gücü kimdeyse elbette en büyük güç, en büyük faktör odur. Dolayısıyla eşitler arasında birinci kim dersek Talat, Cemal biraz daha ikinci planda kalıyor. Talat, Cemal, Enver arasında her zaman Enver Paşa demek mümkün. Ve Almanlar tabii biraz da o devrin şartları gereği onun konumunu bu şekilde görünce işte rütbeleri hızla kat eden bir adam var. Kamuoyunda büyük bir popülerliğe sahip. Diğer taraftan saraya damat. İttihat Terakki ki bin dokuz yüz on üçten sonra tek parti iktidarı gerçekleştirecek. Yani muhalefet tamamen susturacak ve öyle bir dönemde artık Osmanlı ülkesi bir Enverland'a, Enver'in ülkesine dönüşüyor ve Enver Paşa da icraatlarıyla, takip ettiği politikayla Talat'ın tabii ki siyaset olarak ciddi bir rolü var. Cemal Paşa Birinci Dünya Harbi'nde biliyorsunuz Suriye cephesindeydi. İkincil bir konuma sahip ama Enver Paşa her zaman ön planda bulunan bir aktör olarak karşımıza çıkıyor. Ve bakın bu aktörlük sadece askerlik itibariyle değil. Yani savaşa mesela Almanların yanında savaşa girerken Enver Paşa'nın temel rolü oynadığını görüyoruz. Hani Alman ittifakı yapılırken diyelim birinci aşamada. İkinci aşamada Almanların yanında savaşa girilmesi lazım ama bir çekince söz konusu. Acaba doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz şeklinde bir tartışma var. O tartışmaları bitiren ve Osmanlı'yı bir defakto ile bir oldu bittiyle savaşa katan gene Enver Paşa. Ne yapıyor? Alman komutan Amiral Souchon'a emir veriyor ve Alman komutan efendim elindeki gemilerle Yavuz ve Midilli ile Goben ve Breslau gemileriyle Sivastopol'u bombalıyor. Ruslara savaş açılmış oluyor ve Osmanlı Devleti bir oldu bitti ile yine Enver Paşa'nın aracılığıyla savaşa giriyor. Ve bakın Enver Paşa Almancayı ve Fransızcayı bu dilde yazan düşünürlerin eserlerini okuyacak seviyede biliyor. Yani bir entelektüel birikim de var. Mesela Osmanlı'nın son döneminde Abdülhamit zamanında da çok yoğun tartışmalar vardır. Acaba Arap harfleri tam olarak Türkçe'ye uymuyor. Biz bundan vaz mı geçelim yoksa ıslah mı edelim? Bunlar ciddi şekilde tartışılıyor. Osmanlı harflerinde biliyorsunuz kullanılan Arap alfabesinde harekeler kullanılmıyor normalde. Sesli harfleri göremiyoruz ve bundan dolayı okunmada güçlük var. Enver Paşa mesela Birinci Dünya Savaşı yıllarında Enveri alfabesi adıyla bir alfabe geliştiriyor. Osmanlı Türkçesindeki kelimeleri Yani yazı dilini harekeleştiriyor. Harekelerinde yazılmasını şart koşan bir sistem geliştiriyor. Mesela alfabenin adı bile Enveri alfabesi. Yani Enver Paşa sadece cephe, sadece cephede, sadece İttihat Terakki'nin efendim yönetiminde falan değil yani. Aynı zamanda bakın böyle bir alfabe geliştirmiş ve alfabenin adı da Enveri alfabesi olmuş ama bunun tabii tutması, bir karşılık bulması mümkün değil. Çünkü halkın ve aydınların alıştığı, elini kaldırmadan yazdığı bir sistem var. Elini kaldırmadan Osmanlı Arap harflerini yazan bir nesil, hani bir de harekeleri koy, efendim bir vakit kaybet, bunu beklemek mümkün değil ve gerçekten de tutmamıştır ama en azından bir süre orduda bunun denendiğini görmekteyiz.
Bu alfabe mevzundan da girerek Enver Paşa'nın çılgınlıklarına biraz isterseniz değinelim.
yirminci yüzyıl tam bir maceracılar çağı. Yani sadece Enver değil, yani buna hani batıdan da örnekler gösteririz. Diyelim Almanların Birinci Dünya Savaşı'nı yaptıkları, daha sonraki Hitler, Mussolini veya hani Lenin, yani kim diyebilirdi mesela, değil mi? Lenin gelecek de efendim Rusya'da rejimi değiştirecek. Daha sonraki işte Stalin iktidarı. Dolayısıyla Enver Paşa da yirminci yüzyılın herhalde bu maceracılar çağının önemli isimlerinden birisi. Mesela Birinci Dünya Savaşı'na girişte şöyle kendine göre bir portre çiziyor. Daha doğrusu bir harekat stratejisi belirliyor. Strateji şu, diyor ki savaşı Almanya kazanacak. Bize verilen bir görev var ittifak dahilinde. Nedir? İşte Rusları oyalamak. Bunu diyor ne kadar mükemmel yaparsak biz Alman zaferine o kadar katkıda bulunmuş oluruz. Böyle hareket ediyor. Ve bunun için mesela toprakların işgale uğramış olması falan tabii ki insani şeyler var ama çok birinci planda düşünülmüyor. Ve bakın Sarıkamış Harekatı bu çerçevede gerçekleştirilmiştir. Aslında çok uzun tartışılmıştır. Ciddi karşı çıkanlar vardır ama sonuç itibariyle böyle bir harekat yapılmış ve büyük bir facia tabii. Binlerce insanın, ha doksan bin değil, o kesinlikle doğru bir bilgi değil, onu söyleyeyim bu arada. Ama sonuç itibariyle büyük bir facia yaşanmıştır ve Enver Paşa bakın kendisine harekat için karşı çıkan, bu harekatın bu mevsimde bin dokuz yüz on dört Aralık ayında olmayacağını söyleyen kendi hocası Hasan İzzet Paşa'yı görevden almıştır. Bu dönemin komutanlarının böyle bir özelliği var. Bence çok ilginç bir şey. Yani bunlar vatanını seven insanlar ama ölçüsüz insanlar. Vatanını seven insanlar ama birikimleri buna yetmeyen insanlar. Şimdi bin dokuz yüz on dört yılına geldiğimizde karşımızda otuz üç yaşında bir Genelkurmay Başkanı ve Milli Savunma Bakanı'ndan bahsediyor. Ne kadar tecrübesi olabilir, ne kadar birikimi olabilir? Ve bakın hocasını görevden alıyor, komutanını ve işte onun yerine bizzat kendisi harekata gidiyor. Ya bunun anlamı şu aslında. Gözü pek, çok cesur, çok büyük riskler alıyor. Tabii ki en başta kendi hayatını riske atıyor ki Sarıkamış Harekatı'ndan sonra birkaç gün Enver Paşa'dan haber bile alınamamıştır. Bunları Başbakanlık arşivindeki, Osmanlı arşivindeki kayıtlardan takip edebiliyoruz. Bu bile bir çılgınlıktır yani. Koskoca Osmanlı'nın Genelkurmay Başkanı bir an kayboluyor yani. Haber alamıyor İstanbul. Bu bile yaşanmıştır. Sarıkamış Harekatı'ndan sonra o bölgenin işgale uğrayacağını farkında. Mesela o dönemin komutanı Mahmut Kamil Paşa vardır.
üçüncü Ordu Komutanı Enver Paşa'ya yazar der ki efendim işte Ruslar şunu şunu yapıyor, hani rahat ilerleyecekler, bizim şu top desteğine ihtiyacımız var, birlikler şöyle olmalı falan. Enver Paşa'nın dediği şey şu: Sivas'a kadar çekilebilirsiniz der. Yani daha baştan Osmanlı'nın stratejisi Sarıkamış Harekatı'ndan sonra Doğu cephesinde geri çekilme üzerine bina edilmiştir. Ama aynı Enver Paşa Çanakkale cephesinde farklı bir faktördür ve Çanakkale cephesinde komutanlık görevine, en üst komuta kademesine mesela Liman von Sanders'ı getirerek çok akıllıca bir tercihtir. Çünkü Türk komutanlar arasında genelde geçimsizlikler çok fazladır. Muhtemelen bunu dikkate alarak böyle bir görev vermiştir ve işte Kuzey Kanada Esat Paşa'yı, diğer kanada Weber Paşa, gene bir Alman Paşa'yı getirerek bir denge kurmuştur. Mesela daha sonra Weber Paşa'yı alıyor, yerine Esat Paşa'nın kardeşini getiriyor. Çok akıllı tercihler bunlar. Yani Esat ve Vehip Paşa uyum içinde çalışmıştır Çanakkale muharebelerinde ve bakın Sarıkamış faciasında nasıl birinci derece sorumluluk Enver Paşa'ya aitse aslında Çanakkale muharebelerinde de tabi bunu söylemek Türkiye kamuoyunu rahatsız eder. Sonuçta şunu kabul etmek lazım. Çanakkale muharebelerinde de tabii ki kayıplar şeyler ayrı bir tartışma konusudur. Bir numaralı zaferin mimarı Enver Paşa'dır. Çünkü sonuç itibariyle komuta kademesini oluşturan, stratejiyi onaylayan, adım adım süreci takip eden Enver Paşa olmuştur. Bütün efendim yığınağın oraya yapılmasını sağlayan Enver Paşa'dır. Yani Çanakkale'de de böyle bir katkısı olduğunu söylemek mümkün. Şimdi e, savaş esnasındaki diğer hareketlerine baktığımızda Enver Paşa deyim yerindeyse yerinde durmaz. Yani İstanbul dışında mesela cephe ziyaretleri söz konusudur. Otomobille işte belli bir noktaya kadar herhalde trenle gidiyor. Sonrasında otomobille yolculuğa devam ediyor. Yani mesela Doğu cephesinde de Suriye-Filistin cephesinde de görüyoruz. Enver Paşa bu şekilde bir stratejiyle cepheleri ayakta tutmaya çalışıyor. Diğer taraftan mesela Osmanlı ordularını ne yapıyor? Galiçya'ya gönderiyor. Efendim Romanya cephesine gönderiyor. Makedonya cephesine gönderiyor. Çünkü o şuna inanmış. Almanlar bu savaşı kazanacak. Biz burada bunun içinde Almanların yükünü hafifletme adına ne yapmak gerekiyorsa bunu yapmalıyız. İttifak içerisinde böyle bir mantığa inanmış ve bu çerçevede savaş boyunca devam etmiş. Şunu da söyleyeyim. Savaş esnasında mesela bir işte Suriye, Lübnan ta Medine'ye kadar giden bir ziyaret gezisi vardır Enver Paşa'nın. Enteresandır. Öyle bir kitap elime geçmişti. Yani kendisine yapılan iltifatlar, yani kahraman olarak algılamalar, hani bu Araplarda da yüceltme mekanizması tabii çok fazla. Karşıdaki insanı olduğundan büyük gösterme. Hakkında şiirler yazılmış, işte efendim karşılama merasimleri çok böyle abartılmış. Yani deyim yerindeyse Enver Paşa böyle çok olağanüstü bir varlık olarak takdim edilmiş. Yani böyle bir kişilikten bahsediyoruz. Ama savaşın sonunda da Enver Paşa'nın Kurtuluş Savaşı'na katkılarından birisi olarak bin dokuz yüz on yediye gelindiğinde artık savaşın kaderi tayin olmuş, savaşın kaybedileceği az çok ortaya çıkıyor ve Enver Paşa şunu da yapıyor. Savaş kaybedildikten sonra Zaten Arap ülkelerini elden çıkarmayı muhtemelen göze almışlardı. Yani bunu tahmin edebiliyorlardı elde kalmayacağını. Anadolu'nun işgale uğrayacağını da tahmin ediyorlardı ve Enver Paşa bu amaçla bir taraftan yerel teşkilatlar yaptırmaya çalışmış, diğer taraftan da mesela silah ve cephane depolatmış. Yani Enver Paşa'nın daha sonraki milli mücadeleye de bu yönüyle bir katkısı olduğunu söylemekte fayda var ki milli mücadelenin ilk doğuşunda yerel cemiyetler dediğimiz Trakya Paşaeli Cemiyeti gibi, Erzurum Müdafaa Hukuk Cemiyeti gibi, İzmir Reddi İlhak Cemiyeti gibi genel itibariyle İttihatçı örgütler olduğunu dikkate alırsak daha baştan Anadolu'yu savunma amacıyla bu planların yapıldığında görmekteyiz. Ve tabii bu insanlar büyük bir özveriyle hareket ettiler ama dediğim gibi birikimleri yoktu, tecrübeleri yoktu ve çok ağır bir fatura hem memleket olarak ödendi hem de kendileri aynı ağır faturayı ödediler ve üç lider Talat, Enver ve Cemal Paşalar bin dokuz yüz on sekiz yılında Osmanlı topraklarını terk etmek zorunda kaldılar ve bundan sonra mücadelelerine yurt dışında devam ettiler.
Bahsettiğiniz portreden şöyle bir şey çıkıyor tarihi figürler açısından ki başka ülkelerde, başka aktörlerde de benzer şeyi görüyoruz. Büyük oynayan büyük kazanıyor ya da kaybediyor ama bir şekilde tarihte ciddi bir kırılmaya ya da değişime, dönüşüme yol açtığı için iyi veya kötü her şeye rağmen bir taraftar toplayabiliyor gibi bir görüntü çıkıyor ortaya.
Evet.
Yani böyle büyük şeyler yapmayan, büyük risklere girmeyen, işte kumar oynamayan tabiri caizse isimler silik kalıyorlar ama kumar oynayanlar, büyük işler yapmaya çalışanlar kaybetseler dahi bir şekilde isimlerini hayırla ananlar çıkıyor sonrasında. Yani şu anda da Enver Paşa'nın fanları da var vesaire. Buna ne dersiniz?
Doğru, yani sonuçta bu insanlar mesela bu nesil Abdülhamid'in askeri okullarında yetişen nesil gerçekten iyi bir eğitim aldılar. Ve bakın Enver Paşa'nın icraatlarından birisi çok eleştirilecek yönü de vardır. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce mesela o alaylı subayları tasfiye etmesi, yetersiz subayları tasfiye etmesidir. Mesela ben genelde Balkan ve Birinci Dünya Harbi üzerine bilimsel çalışmalar yaptım. En şaşırdığım nokta şu oldu. Yani bitik bir Osmanlı, her yönden perişan bir Osmanlı, ekonomisi çökük bir Osmanlı nasıl oldu da dört sene direndi? bin dokuz yüz on dörtte başlıyor, on sekiz Ekim'ine kadar öyle ya da böyle, tabii sıkıntılar çok fazla ama buna rağmen direnebiliyor. Ve bunda işte bu subay kumaşının diyelim, subayların vasıflarının çok ciddi etkisi var. Enver Paşa da bunlardan birisi. Maceracılığı söz konusu, büyük riskler alma söz konusu. Zaten risksiz dediğiniz gibi büyük adam olunmuyor. Ve burada bu risklerle hani şu soru sorulabilir burada. Osmanlı savaşa girmeyebilir miydi Birinci Dünya Savaşı'nda? Hani benim kanaatim çok zor. Peki girmeseydi yıkılmaz mı? Osmanlı gene yıkılırdı. Osmanlı devrini tamamlamış bir devletti. Yani öyle ya da böyle yıkılacaktı. Hani genel tez de bu yöndedir. Yani savaşa girmeyerek belki biraz daha uzatabilirdi ama girmeme şansının da çok az olduğu kanaatindeyim. Çünkü devrin şartları onu gerektiriyor. Enver Paşa'ya dönecek olursak Enver Paşa'nın bir de şöyle bir özelliği var. Mesela Talat Paşa'ya bakıyorsunuz, böyle müsrif bir adam değil, öyle lüks içinde yaşayan bir adam değil falan, öyle bir özelliği var. Cemal daha böyle lüks saplantısı olan bir adam. O mesela Suriye valiliği esnasında hem dördüncü ordu komutanı hem Suriye valisi, öyle bir hayat sürdüğünü görmekteyiz. Enver daha başka bir fıtrat. Enver içlerindeki en dindar kişi. O devrin diyelim İslam alimlerinin, efendim hocaların, yani o kesimin destek verdiği isim. Mesela Bediüzzaman'dan şunu anlıyoruz. Bediüzzaman'ın o gönüllü alay kumandanlığı meselesinde, Muş Bitlis'te harp etmesinde, Erzurum Köprüköy'de harp etmesinde Enver Paşa'nın etkisi var. Daha sonra kurulan Darülhükmet-i İslamiye azalığında Enver Paşa'nın etkisi var. Yani Bediüzzaman hep kendini Enver Paşa'ya yakın hissetmiş. Çünkü onda İslamcı damar, dini damar daha çok öne çıkmış ve bu yönüyle Enver Paşa'nın Osmanlı ülkesinde halk tarafından daha çok kabul gören birisi olmuş. Tabii yani bir numaralı askeri şahsiyet olması da ayrı bir şey. Yurt dışında ne yaptı Enver Paşa? Onunla isterseniz bitirelim. Yurt dışına çıktı. Çeşitli pazarlıklara girişti. İngiltere ile pazarlıklar yapıyor. Rusya ile pazarlıklar yapıyor. İngiltere ile pazarlıklardan bir sonuç alamıyor. Ve planı şu. Anadolu'da bir hareket var. İşte Mustafa Kemal Samsun'a çıkmış. Fakat İttihatçıların genel yaklaşımı ve Enver Paşa'nın görüşü şu. Mustafa Kemal daha sonrası için bir lider değil, geçici olarak bu hareketi organize ediyor. Bütün hesaplar Enver daha sonra Anadolu'ya gelecek ve milli mücadele lideri olacak. Yani memleket bu şekilde kurtulacak. Böyle bir tez var. Ve tabii orada İngilizlerle anlaşamayınca Enver Paşa bu sefer Ruslara yaklaşıyor. Ama Ruslar, unutmayalım ki komünist bir rejime sahipler. Onlarla bu şekilde bağlantılar kuruyor ve onların desteğini almak için işte Moskova'ya gidiyor. Onlarla işbirliği yapmaya çalışıyor. Bakü'de toplanan Doğu Halkları Kurultayı'na katılıyor. Gene komünist örgütlenmeler adı altında ama tabii kendi hedefleri belli sonuç itibarıyla. Ve sonrasındaki planı özellikle Kütahya Eskişehir Savaşı'nın bin dokuz yüz yirmi bir yılında beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de savaşın kaybedilmesinden sonra Enver Paşa Anadolu'ya girme ümidi besliyor. Yani Anadolu'ya girecek ve milli mücadele lideri olarak harekatı üstlenecek. Genel itibarıyla baktığımızda milli mücadelenin lider kadrosu İttihatçı kökenden geliyor. Yani Enver Paşa Manastır Teşkilatı'nı kurarken İttihat Terakki'nin yanında Karabekir Paşa var. Yani bu derece hani iç içeler. İşte Mustafa Kemal'le belli şeyleri var. Sonuçta Mustafa Kemal Çanakkale'de efendim savaştı, Anafartalar'da büyük kahramanlıklar gösterdi. Mustafa Kemal'i oraya gö- gönderen de Enver Paşa. Bunu da öyle görmek lazım. Böyle bir tezi var Enver Paşa'nın ve bakın Batum'a kadar geliyor. Fakat Karabekir bunu Türkiye'nin siyaseti açısından doğru bulmuyor. Karabekir'in yazdığı mektuplar var Mustafa Kemal Paşa'ya ve diyor ki bizim Enver Paşa'yı siyaset yoluyla, propaganda yoluyla yıpratmamız lazım. Ben de diyor Anadolu'ya geçişini engellemek için tedbirler alacağım. Ve işte biliyorsunuz meşhur hadiseler o bölgede Yahya Kaptan'ın öldürülmesi ki Enver Paşa ile bağlantı halinde, İttihatçılarla bağlantı halindedir. Ve bu sırada Sakarya Muharebesi kazanılıyor. Sakarya Muharebesi'nin kazanılmasıyla milli mücadelenin liderinin artık değişmez, hani genel kabul olarak Mustafa Kemal olduğu tescilleniyor. Ve bakın Enver Paşa kendisine karşı bir muhalefet var. Anadolu'ya girmesine Karabekir'in elinde, Karabekir Erzurum'da emrinde kolordu olan bir komutan karşı koymaya hazır vaziyette ve Enver Paşa bir kardeş kavgasına da sebebiyet vermeme, tabii kendisine fırsat bulamadığı için geri çekilme ihtiyacı hissediyor ve Batum'a kadar geldiği halde buradan geri dönüyor. Yani planladığı Anadolu Hareketi'nin lideri olma şeyi devam etmiyor. Fakat bu İttihatçılar şöyledir. Derler ki bir yerde iki İttihatçı varsa mutlaka bir örgüt kurmuştur. Yani öyle hani tabii tek kişi bir şey yapamaz ama iki İttihatçı varsa mutlaka örgütlenir. Bunu Almanya'da da görüyoruz, Rusya'da da görüyoruz ve sonrasında biliyorsunuz Enver Paşa Anadolu hayalleri bitince oradan çekilmek zorunda kaldı. Ankara hükümeti de ne yaptı? Ankara hükümeti Karabekir'le tedbir aldı. Bir taraftan da mesela o dönemde Akşam gazetesiydi zannediyorum. Şerif Köprülü'nün meşhur Sarıkamış Faciası kitabını yayınlamaya, daha doğrusu tefrika halinde yayınlanmıştır. Sonradan kitaba dönüştü. Bunu yayınlamaya başladı. Onda da ciddi şekilde bir Enver Paşa karşıtlığı vardır. Enver Paşa aleyhinde bir propaganda vardır ve genelde Sarıkamış'la ilgili doksan bin askerin hiç silah kullanmadan donarak şehit olduğu ifadesi orada geçer. Yani Köprülü Şerif'in bir iddiasıdır. Çünkü Köprülü Şerif'i Enver Paşa daha sonra ordudan tard etmiştir. Böyle bir husumeti vardır. Ankara hükümeti de bu yönden Enver Paşa aleyhinde bir propagandaya girişir. Ve Enver Paşa sonuçta biliyorsunuz Türkistan'a gider. Orada efendim Basmacı hareketiyle birlikte Ruslara karşı mücadeleye girişir. Yapılan bir saldırıda da gene kahramanca savaşarak e, hayatını kaybeder. Tabii çok genç sayılacak bir yaşta, henüz kırk bir yaşında hayata veda etmiş ve tarihe bu şekilde bir iz bırakmış bir şahsiyet. Fakat dediğim gibi bu insanlar tabii vatan sevme güzel bir şey elbette. Fakat işte bunun bilimsel verilerle, bunun birikimle, tecrübeyle desteklenmesi lazım. Ve bakın hiçbir fedakarlıktan kaçınmamışlar. Hayatlarını hep efendim tehlikeye atmışlar. Trablusgarp'ta öyledir, diğer şeylerde öyledir. Ve tabii Enver Paşa'da acaba bir seçilmişlik psikolojisi de mi vardı? Yani hani ben efendim çok farklı bir insanım. Ben işte bu asrın acaba vazifelisi miyim, sahip kıranı mıyım? Böyle bir yaklaşım da mı vardı? Buna da ayrıca bakmak lazım. Mesela enteresan bir şey. Almanya'dan e, Moskova'ya gitmeye çalışırken iki defa uçağa düşüyor. Daha doğrusu iç, uçak inmek zorunda kalıyor ve yakalanıyor, hapse atılıyor Enver Paşa. Öyle ya da böyle bir şekilde kurtuluyor. Bir, bir tanesi Litvanya'da oluyor zannediyorum. Ama ölmüyor yani. Çok enteresandır. Belki bu da kendisine böyle farklı bir şey vermiş olabilir. Ama sonuç itibariyle en son bin dokuz yüz yirmi ikide Türkistan'da Ruslara karşı savaşırken hayatını kaybetti. Tarihimize böyle farklı bir kişilik olarak yer aldı. Ama dediğim gibi objektif bir şekilde değerlendirme şu ana kadar yapıldığı kanaatinde değilim.
Evet hocam, ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Enver Paşa'yı da böylelikle anmış olduk. Program sonrasında iyi ya da kötü anmaya devam edebilir insanlar herhalde. İzleyicilerimize de teşekkür ederiz bizi izledikleri için. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.